Yıl 1959. HACI UÇAR 80 yaşında bir Anadolu köylüsü. Yaşadığı Malatya'nın Haçova köyü susuzluktan kavrulmaktadır. 400 haneli köy kuraklık nedeniyle 150 haneye düşmüştür. Susuzluk devam ederse kalanların da göç etmek zorunda olduğu görülmektedir. HACI UÇAR bu derde bir çare bulmak için dere tepe dolaşarak su kaynağı arar. Sonunda kullanılmayan bir su kaynağına ulaşır. Kaynak köyünden kilometrelerce uzaktadır ve daha da önemlisi kaynağı köye ulaştırmak için yüksek bir tepe engel oluşturmaktadır. Su dere yatağında boşa akmaktayken köylünün kuraklık nedeniyle kıvranmakta olduğunu düşünen HACI UÇAR, bu suyu köyüne ulaştırmayı hedefler. Günlerce dağlarda yatar, taş parçalarıyla güzergahlar belirler. HACI UÇAR'ı görenler ona yapmaya çalıştığı işin imkansızlığını anlatır. Böyle bir işle uğraşmanın delilik olduğunu söylerler. HACI UÇAR söylenenlere aldırmaz ve güzergahın haritasını ceketinden söktüğü ipliklerle bir bez parçasına işler. Köyüne su getirmek için kendince yaptığı plan artık hazırdır. Bez parçasını omuzuna atar, dönemin Devlet Su İşleri 9. Bölge Müdürü Korkut Özal'a götürür.
Benim oradaki son görevim bölge müdürlüğüydü. Yani oradaki en yüksek Elazığ'dır bölge müdürlüğü. Bir gün Elazığ'dan bölge müdürüydüm. Malatya'da bana bağlıydı şube olarak. Oraya girdim. Ben de böyle bir yere gittim mi etrafı bakarım ne var ne yok diye. Baktım bir sürü insanlar geliyor. Tabii öyle su işleri çok hareketli bir yer. 12 bin kişiye su veriyoruz düşünün. Bir böyle uzun boylu, işte bu HACI Uçar'mış. Öyle bir aksakallı ihtiyar görünce ben yanına gittim. Dedim, ne arıyorsun sen? Ben Korkut Bey'i arıyorum dedi. Onun üzerine ben dedim oyum deyince beni şöyle o yolun kenarındaki kaldırımın kenarına şu, yeğen şuraya otur dedi bana. Ve o meselesini anlattı. Dedi ki ben yukarı Haçive'deyim. Haçive'denim. Bizim köy susuz kaldı. Yani bu son yıllarda suyumuz az kaldı. Ve halk göç ediyor susuzluktan. Bilmem kaç hane dedi, göç etti dedi. Su var dedi ama dedi onu getirmek zor dedi. İşte tam o ara onu anlatmak için elini koynuna soktu. Şu uzunluk bir bez parçası çıkardı. Ben önce anlamadım. Baktım bez parçasının üzerine bir sürü böyle dikilmiş, teyellenmiş falan bir böyle kabarık bir bez parçası. Bu ne dedim? Dedi ki su şurada dedi, bizim köy burası dedi. Başladı anlatmaya. Çok duygulandım. Dedi ki ben bunu getiriyorum getiriyorum şurayı geçemiyorum dedi. O zor yeri. Yani orada tabii ya tazikli bir sistem kurmak lazım ya delmek lazım tünelle yarmayla.
Ve bana dedi ki bunu siz bunları yapıyormuşsunuz. Duydum ben. Yani köylere su getiriyormuşsunuz. Bizim köyün işini de şey yapın deyince ben hemen bir fotoğrafçı çağırttım. O işte kapağa konulan resimleri falan o şeyiyle çektirttim. Aylardan da zannediyorum Kasım veya Aralık'tı. 1959 senesi. Yani bu hacının o haritası diyelim, Büyük Millet Meclisi'nde meşhur oldu. O zamanın parası 25 milyon koymuşlardı bütçede. Fakat bu şeyi götürüp halkın şeyini, güzel halka şeye, Millet Meclisi'ndeki o komisyon üyelerini anlatınca hiç inanamadığımız bir değişme oldu. O 25-125 oldu.
Korkut Özal bu ilginç olayı dönemin Devlet Su İşleri Umum Müdürü Süleyman Demirel'e bir mektupla anlatır. Mektupta duygularını, karmakarışık hislerin gözlerimi yaşarttığını ifade etmek isterim. Hadisenin bize ilham ettiklerini anlatmak zor diye ortaya koyar.
Aslında Anadolu'nun fıkaralarını anlata anlata bitiremezsiniz. Sizinle beraber olduğumuz geçen 40 sene zarfında hep beraber Anadolu'nun ızdırabını dinledik. Bu Anadolu'nun muzdarip insanların neyi nasıl dile getirdiklerini dinledik. Hiçbir zaman unutmam. 55'li yıllarda, 55-60 arasındaki benim Vezir Genel Müdürü olarak görev yaptığım dönemde bir aksakallı adam geldi. Binanın önüne oturmuş, benimle görüşmek istiyor. Görüştürelim mi, görüştürmeyelim mi gibi bir takım ihtilaflar olmuş. Sonra benimle görüştürdüler. Koynundan bir bez çıkardı. Bezi serdi yere. Bana dedi ki, şurası Pınar dedi. Şurası da bizim köy dedi. Şu da Ganel dedi. Dedi ki, benden ne istiyorsun işte? Yapmışsın projeyi. Ben projeyi yaptım ama benim buna gücüm yetmez dedi. Duydum ki dedi, bu teşkilat ve bunun başında olan sen bu işlerden anlarmışsın. Şu gane, şu Pınar'ı şu bizim köye getiriver dedi. Sonra baktım, o kırmızı bir çizgi, kırmızı. Bunu hangi boyayla çizdin dedim. Bunu kanunla çizdim dedi. Bu Malatya'nın Haçova köyünden Hacı Uçar.
Süleyman Demirel, Hacı Uçar'a yolladığı mektupta ise fevkalade memnun ve müteassis oldum. Zira siz ihtiyaçlar karşısında zorluk tanımayan iradenizle 80 yaşında dahi birçok kimsenin ihtiyacına çare arayan bir planın mimarısınız. Şahsınızda Türk milletinin hayatiyetini gördüm diye duygularını ifade eder.
O dönemde Rahmetli Hacı amca bu projeyi düşünürken muhakkak ki bir medeni cesareti var ki bu projeyi düşünmüş. Böyle bu bir parçası üzerine bunu yaparken bir devlet ekranın kapısını çalmak çok zor. Şimdi bile şu anda her şeyi bir televizyon izliyoruz, basını takip ediyoruz. Biz bile bir devlet ekranın kapısını çalamıyoruz. Hacı UÇAR demek çok medeni bir cesareti varmış. Demirel siyasete atıldıktan sonra şöyle hatırlıyorum. Başbakanken bir gün Malatya'ya geldi. Hacı amca yardımcı olmuştu genel müdürken. Pankart yazdık. Hacı Uçar'a yardımlarından dolayı teşekkür ederiz diye. O zaman yaşım demek ki daha 18 filan ya vardı yoktu. Pankartına Demirel karşıladı. Çeşmede Hacı UÇAR eseridir diye yazılı.
Çeşmede yazılı.
Yazılı.
Hı hı.
Fakat ne yazık ki Hacı UÇAR kendi suyunu da içmedi. Kaynakta içti. Köye getirdikten sonra içmedi. Ona ömrü yetmedi.
Göremedi yani.
Görmedi. Çeşmenin başında hanımlar üşüyor. Yağmur yağıyor. Yaz gününde sıcak güneşin altında duruyor. Bunu hanım kardeşlerimiz çekti bu çileyi.
Hı hı.
Belki de o zamanki hanım ablalarımız, kardeşlerimiz eşlerinden gizli Hacı Uçar'ı tebrik ettiler. Teşekkür ettiler. Bizi bu çilede kurtardın.
Hı hı.
Tabi sonradan Hacı Uçar'ın kıymetini anladılar. Hacı UÇAR maalesef o çeşmede su içmedi. İmkanım olsa, devlet büyüklerimiz müsaade etse Hacı Uçar'ın heykelini yukarı Haçva köyüne dikeceğim. Suyun akışını mevsimine göre ne kadar su burada vardır diye ölçümü beyninle yapıyormuş. Şimdi bu suyu projesini yaparken bez üzerinde normal kanalı açıp gidecek, borular döşenerek gidecek ama önüne bir kaya çıkıyor. Kaya da değil, tepe gibi bir şey. Orada ya tünel olması lazım, yani bir tünelden geçmesi lazım. Başka şansı yok. Ya da o kayayı, o tepeyi dinamitle dağıtmaları lazım. Şimdi oraya gelince çizerken iplikle bez üzerinde nokta nokta geçiyor. Onu artık Sayın Demirel mi, Sayın Korkut Özal Bey mi birisi soruyor, onu tam bilmiyorum. Hacı amca dediler ki sen niye burayı nokta nokta yaptın? Bey değil, burası bir tepedir değil. Burada ya tünel ya şey olması lazım. Nokta nokta geçtim değil ki siz anımsayasınız. Bana sorarsanız Hacı UÇAR Haçova'da, Malatya'da bir ekol değil, Türkiye'de bir ekoldur. Mimar Sinan'dan sonra Hacı Uçar'da bir ekol görüyorum ben.